Serdar Hocam, hemen şöyle gelelim. Yani bugün bulunduğumuz durumun esas sebebi nedir? İtikadi midir, siyasi midir? Buradan başlayalım. Buyurun.
Şimdi Ehl-i Sünnet ve Şia arasında itikatta ittifak noktaları olduğu gibi ihtilaf noktaları da var. İki ekol arasında ibadetlerde ittifak ve ihtilaf noktaları var. Din tasavvurunda ve tarih tasavvurunda, tarihte cereyan etmiş olaylara bakış açılarında ittifak ve ihtilaf noktaları var. Şimdi insanlar nasıl düşünürler? İnsanlar nasıl amel ederler? İnsanların zihin kodlarını inançları şekillendirir. Yani bizim amellerimiz, bizim davranışlarımız biraz da zihin kodlarımızın dışa yansımasıdır. Bir insan içinde farklı düşünüp dışarısında farklı amel edemez. Yani bu bir nifak olur, yapamaz zaten. Bu anlamda özellikle mütedeyyin insanlar için söylüyorum. Eğer bu insanların zihin kodlarını, dinleri, mezhepleri şekillendiriyorsa, tarihe bakış açıları, tarihi olaylara bakış açıları şekillendiriyorsa bunlar normal amellerine, siyasi perspektiflerine, gelecek perspektiflerine yansımaması mümkün değildir. Bugünkü olaylara baktığımızda bu perspektiften değerlendirebiliriz biraz. Tarihte dinler savaşı olmuştur. İşte Haçlı seferleri vuku bulmuştur. Haçlı seferleri sadece inançtan kaynaklanan bir savaş değildi elbette, bir saldırı değildi. Orada siyasi ve iktisadi bir takım hedefler vardı. Bunları elde edebilmek için din bir kaldıraç olarak kullanıldı. Tamamen dinden bağımsızdır anlamında söylemiyorum. Ama bunun arkasında çok önemli olarak iktisadi ve siyasi hedefler vardır. Dinler direkt birbirleriyle savaşmazlar tabii ki. Din müntesipleri birbirleriyle savaşırlar. Bu aynı şekilde mezhepler için de geçerlidir. Mezhepler durduk yerde birbirleriyle savaşmaz. Ama o mezhebe müntesip olan insanlar o mezhepten aldıklarıyla birbirinden farklı perspektifler, birbirlerinden farklı gelecek tasavvurları inşa ediyorsa bu onları ister istemez çatışmaya götürebilir. Mezhepler, hocalarımız ifade ettiler. Farklı düşünebilirler. Farklı düşünmek, savaşmak için bir gerekçe değildir. Yani senin meşrebin sana, benim meşrebim bana deyip birlikte yaşayabiliriz. Uzun İslam tarihine baktığımızda beraber yaşamanın en güzel örneklerini aslında İslam tarihi göstermektedir. Sadece Şii ve Sünni anlamında değil, Şii ve Sünni ve Mutezile. İslam içi böyle olduğu gibi diğer din müntesipleriyle de beraber barış içerisinde yaşayabilmişlerdir. İstanbul bunun çok güzide örneklerini sunmuştur. Ama ne zaman ki mezhepler, bir mezhep devletin kaldıraç gücüne dönüşüyorsa, yapmak istediği, gerçekleştirmek istediği bir takım hedeflerin aracına dönüşüyorsa tabii ki orada mezhep adına çatışmalar da çıkacaktır. Maalesef bugün ben cereyan eden olayları biraz böyle görüyorum. Hocalarımız az önce DAEŞ'i, IŞİD'i kınadılar. İşte şiddeti bir yöntem olarak kullanan, kendisini belki Selefiliğe, kendisini belki ehli sünnete nispet eden ama ehli sünnetin topyekün kınadığı bir fırka. Bunu kınarken şunu da unutmamak lazım. Kendisini Şiiliğe de nispet eden ama şiddeti yöntem olarak kullanan gruplar da vardır. Onları da kınamak gerekiyor. Böylece çok eşit bir mesafeden meseleye yaklaşıp ümmetin birliğini ön plana çıkarmak gerekiyor. Sadece DAEŞ'i şeytanlaştırmakla biz elbette ki sorun çözemeyiz. Şiilik tanımı üzerinden gidersek Şia kendisini nasıl tanımlıyor? Şia'da bu noktada üç görüş vardır. Bir, El-Kuleyni'ye baktığımızda, Kuleyni'nin kafisine baktığımızda ki bu Şia'da en sahih hadis kaynağı olarak kabul edilir. Burada birçok rivayet vardır. Bu rivayetlerde Adem Aleyhisselam'la başlayarak bütün nebilerin Hazreti Ali'nin imametini müjdelediğini ve onların mushafında yazılı olduğunu kaydeder. Şia içerisinde böyle bir görüş var. Ve bu görüşün yine Şia hadislerine dayanan temelleri var. İkinci görüş ki bu da daha çok çağdaş Şia ulemasının benimsediği görüştür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi kendisinden sonra imam nasip ederek bunu özellikle Kadırhum denilen yerde müjdelemiştir. Ve böylece Şiilik Hazreti Resulullah'la başlamıştır. Daha çok çoğunluk bu görüşe inanmaktadır. Bir de reddedilmiş bir görüş vardır. İbn-i Nedim bunu söyler. O da işte Sıffın Savaşı'nda başladığını, Hazreti Osman'ın şehadetiyle Müslümanların ikiye bölündüğünü, Ali Şiası ve Ali Şiası ve Muaviye Şiası diye o dönem kavramsal olarak başladığını <clears throat> ve buradan türediğini söyler. Şiilik içerisinde böyle bir şey var. Fakat benim asıl gelmek istediğim şey şu. Temel ihtilaf da Hasan Hoca'nın demin söylediği şeydir. Şia'ya göre Şiilik bir mezhep değildir. Dindir. Çünkü Ehl-i Beyt, daha demin Allah Ehl-i Beyt'i pak ve temiz kılmak ister ayet-i kerimesini okudu. Oysa bu ayet-i kerime siyak ve sibakına baktığınızda Allah Resulü'nün hanımlarından bahseder. Bir rivayetle tevil yaparak Allah Azze ve Celle'nin 14 kişiyi bu ayetle masum ilan ettiğine
Dikkat edin.
itikad ederler. Allah Resulü kızı Hazreti Fatıma ve 12 imam.
Yine Kuleyni'de gelen yok.
Diğer kızlar yok mesela. Diğer kızlar da yok.
Yine şeye göre, evet, Şia'ya göre, yani temel kaynaklarına göre bunlar hocalarımız da kabul edeceklerdir.
Bir tek Fatıma var. Tabii.
İmamlar ki Ayetullah Hümeyni'nin Hükûmet-el İslamiye kitabında da vardır, rivayetlerde olduğu gibi. Bunlar içtihatla tayin edilmiş kişiler değildir. Bizzat Allah Azze ve Celle bu imamları Hazreti Ali, sonra oğlu Hazreti Hasan, sonra oğlu onun küçük kardeşi Hazreti Hüseyin, sonra Hazreti Hüseyin'in soyundan gelerek son imama kadar Allah vahiy ile tayin etmiştir. Allah Resulü'nün söz, fiil ve takriratı nasıl ki dinse, bu imamların da söz, fiil ve takriratı dindir. Bunlar masumdur, günah işlemezler.
Ben bir ekleme yapayım, devam et hocam.
Evet, buyurun.
Yani aslında temel meseleyi gösteren şudur. Peygamber Efendimiz din ve dünyanın lideridir. Din işlerinin ve dünya işlerinin lideridir. Onun vefatından sonra onun bu iki görevini kim üstlenecektir? Şia der ki ümmetin din ve dünya işleri insanlara bırakılacak basit bir mesele değildir. Peygamberlik bitmiştir ama peygamberin Allah tarafından tayin edildiği gibi onun soyundan gelen 12 imama bu görev verilmiştir.
Velayet vesaire.
Ehl-i sünnet vel cemaat der ki hayır, böyle bir şey olmaz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir belirleme yapmamıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayatında bir belirleme yapmamıştır. Bu ümmetin seçimine bırakmıştır. Ümmet uygun bulduğu, Müslümanlar uygun bulduğu insanı seçerler, başlarına nasip ederler. Onun idaresinde dini ve dünyevi işlerini devam ettirirler. Temel aslındaki ihtilaf budur.
Şey bu.
Evet, ben onu tamamlayayım o zaman.
Serdar Hocam buyurun devam edin.
Şimdi bu anlamda Hadis-i Sakaleyn diye meşhur olmuş, benden sonra Efendimiz'den rivayet edilen Kur'an ve sünneti bıraktım. İkinci rivayette Kur'an ve Ehl-i Beyti, Etrati rivayeti vardır. Üçüncü rivayette sadece Kur'an'ı bıraktım der.
Evet, doğru.
Marmara Üniversitesi'nde bir arkadaşımız sadece Hadis-i Sakaleyn üzerine master yaptı. Ve cerh ve tadil kurallarını tatbik ederek bu üç rivayetin üçünün de sahih olmadığını tespit etti. Sadece bir tanesinin değil, üçünün de. Bu şu anlama gelmiyor. Kur'an ve sünnetin değerini düşürme anlamında değil. Buradan yola çıkarak külli bir itikat sistemi geliştirmek mümkün değildir.
Son olarak hocamız şeyi zikrettiler. İşte
Hocam sadece bir cümle burada demek istiyorum.
bunu bitireyim size veriyorum.
Bir cümle diyeceğim o dediğiniz noktayla ilgili.
Bitireyim size.
Ehl-i Sünnet'in Zehebi'nin sehih dediği bütün hadisleri hemen hemen Ehl-i Sünnet sehih kabul ediyor.
Yok, kabul etmiyor.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Bir dakika, evet.
Öbürü sahih değil diyor, öbürü.
Genel şey odur. Özellikle Ehl-i Beyt'le ilgili Ehl-i Sünnet'in geçen sihahındaki Ehl-i Beyt hadisiyle hadisin senedinin doğru olduğunu ve bu hadisin sehih olduğunu, şimdi yeni bir arkadaşımız çıkmış, diyor ki bunlar işte senet açısından sahih değil. <clears throat> Bilmiyorum, o zaman gerek tarihteki bütün ulemanın görüşlerini, kalemlerini o anlamda kıralım ve diyelim ki yeni görüşler doğrudur. Yani
Yeni görüşler değil.
Kırabiliriz yani. İtirazınızı yaptınız hocam. Buyurun bitirelim.
Şimdi şu çok önemli.
Buyurun. Hasan hocama vereceğim sözü.
Yani hadisin bağlayıcılığı zaten Kur'an'da vardır. Müslümanlar hadisin bağlayıcılığı üzerinde, Allah Resulü'nün otoritesi üzerinde tarihsel süreçte pek ihtilaf etmemişlerdir. Hatta bu nokta ehl-i sünnet ve Şia arasında ortaktır. Ehl-i sünnet ve Şia arasında müşterek otorite kimdir dediğimizde Allah Resulü'dür Kur'an'dan sonra. Ama ondan sonra ayrışıyorlar. Kur'an'dan sonra otorite, bizim uyumak zorunda olduğumuz, dinimizi alacağımız merciler kimdir dediğimizde 12 imamiye imamlardır der ve bu imamların söz, fiil ve takriratı vahiy gibidir. Vahiydir, dindir. İtiraz edilemez. Bu yüzden burası ihtilaf.
vahiy kelimesini kullanmayız ama masum kelimesi doğrudur.
Evet, yani şundan dolayı hadis nedir?
Yani vahiy Hazreti Peygamberle tamamlanmıştır.
Tabi hadis nedir tanımında?
Yani bizim öyle bir inancımız yoktur.
Bakın hadis nedir?
İmamlara vahiy gelmiyor.
Kur'an'dan sonra ikinci teşri kaynağı olan hadisin tanımı nedir diye iki ekolün kaynaklarına baktığımızda ehl-i sünnette Allah Resulü'nden sadır olan her şeydir. <clears throat> Yani bunun içerisinde din tebliğ anlamında söylenmiş sözler de var. Ama Efendimizin işte fiziki yapısını anlatan rivayetler de var. Bunların hepsini hadis demiştir. Fakat Şia'da hadisin tanımı şudur. Masumdan sadır olmuş.
Ehl-i Beyt kanalıyla.
Evet, masumdan sadır olmuş. Bunlar birer Allah Resulü'nden ravi değillerdir.
Evet.
Masumdan sadır olmuş ve takkiye olmayan söz, fiil ve takrirattır. Çünkü imam, evet, çünkü
Aradaki fark oradan mı kaynaklanıyor?
Ve senedinin de Ehl-i Beyt kanalıyla gelmesi gerekiyor.
yani bir rivayet herhangi bir imama ulaştıktan sonra gerisine bakılmaz. Çünkü onun kendisi hadis kaynağıdır.
Evet.
Masum, pak, temiz.
Masumdur ve din kaynağıdır. Bu açıdan orada şu da çok önemli, takkiye olmayacak diyor.
Toparlarsak hocam.
Masum, Türkçedeki masum değil.
Değil mi?
Seyircilerimiz belki anlamayabilir.
Günahsız mı?
Masum ismet sıfatı sahibi demek. Yani günahlardan arınmış, günah işlemesi mümkün olmayan anlamındadır.
Evet.
Peygamberler ama.
Serdar hocam toparlarsanız.
Burada bir Şey için hocam bir söz söylemişti işte la mezhebiye kantaratun la diniye sözü.
Türkçesini de söylerseniz kaçıran izleyici olmuştur.
Yani mezhepsizlik dinsizliğe köprüdür
Götüren köprüdür.
Ramazan el-Buti'nin sözüdür.
sözü Ramazan el-Buti'den ziyade hocam daha çok Zahid el-Kevseri'nin meşhur sözüdür.
Evet.
Onu ilmi bir emanet olarak zikretmek istedim.
Hasan Hocam, Şiili bir Şii olarak nasıl tanımlıyorsunuz?
Allah razı olsun.
Şimdi Şiiliği Şia olarak açıklamadan önce müsaadeniz olursa, madem tam bir samimi ortama geldik, sizi de adalete davet ediyorum.
Size geleceğim hocam.
Çünkü burada maşallah birbirinden değerli 5 tane ehl-i sünnet profesörü, <laughs> alimi vardır. 2 tane de Şia var. Yani adil
Biz ehli sünneti temsil etmiyoruz.
Hocam şöyle söyleyeyim, programla ilgili hemen söyleyeyim, iyi açtınız.
Ben bilim adamı
Aslında Hasan Hocam'la Sönmez Hocam
olarak
Evet.
kendilerini mezhepler üstü gördükleri için onları ayrı bir yere koyduk. Dolayısıyla siz ikinizi de Şii olarak buraya aldık.
O zaman 3'e 2 kaldı.
3'e 2 de kalmıyorsunuz. 3'e 2 de kalmıyorsunuz. Serdar Hocam'la Mehmet Hocam orada akademik olarak çok farklı. Aslında 2'ye 1 kalıyorsunuz.
Ya ben de kendimi ehli sünnet olarak görüyorum. Yani ben ehli sünnetim. Yani bunu
Şimdi çok özür dilerim.
Elhamdülillah biz de ehl-i sünnet, evet.
Bir insanı Müslüman yapan 3 tane esas ilke vardır.
Tevhid, ahiret, mead.
Tevhiddir, nübüvvettir, meattır. Yani ahirettir. Bütün mezhepler Şiasıyla, Sünnüsüyle diyorlar ki eğer bir Müslüman bu 3 tane esas ilkeye iman ediyorsa diğerleri teferruattır. Yani yorumdur. Çok bağlayıcı değildir. Bundan dolayı Şia'yı bir din olarak tanımlamak Allah korusun Şia'ya bir iftira olur ve yanlış algılara vesile olur.
orada bir tasih yapabilir miyim? Özür dilerim. Siz yine devam edin. Ben Şia kendisini, evet, Şia kendisini İslam'ın gerçek yorumu olarak görür dedim.
Tabii tabii. Beklerim yani öyle bir tasfiyin. Tabii.
Yani İslam'dan ayrı bir şey olarak, din olarak değil.
Bravo. Öyle diyebilirsiniz.
İslam'la
Evet.
O doğru.
aynıleştirme manasında kullandım.
Tabii tabii.
Öyle diyebilirsiniz.
Yani nasıl ki ehli sünnet kendisini İslam'ın gerçek yorumu olarak görür, Şia da gerçek İslam benim der yani.
Şia da aynısını. Bravo. Bravo. Şia sabah namazlarında sahabe-i kirama kunutta dua ediyor. Ehl-i sünnete dua ediyor. Lanet okumuyor. Niye?
Hocam şunu söyleyeyim. Kaç tane sahabe kabul ediyorsunuz?
Arz edeyim. Sahabenin sınırı yoktur bizde.
Hepsi.
Yok, hepsi de demiyoruz.
Bir dakika, Şia'nın görüşü bu mu yani?
Bakın. Bizim görüşümüz, Şia'nın görüşü şudur.
Bak sizin demiyorum.
Yok yok, Şia'nın görüşünü ben arz ediyorum.
Evet.
Sahabeden hangisi?
Mesela Ebu Hureyre'yi kabul ediyor musunuz?
Şimdi Ebu Hureyre'den bizim Şii kaynaklarımızda hadis vardır. Kabul edilmezse sahabede hocam biz bunları inkar
Sahabe kabul ediyorsunuz yani. Tamam.
Hocam bak şurada bir yanlışlık var.
edemeyiz ki. Muntaha.
Özür dilerim. Sahabenin tanımında ihtilaf yok. Sahabenin adaletinde ihtilaf var.
Bravo. İhtilaf oradadır.
Yani sahabeler Allah Resulü'nden sonra vahiy ile tayin edilmiş imama itaat etmeyerek
Yani
İsyan etmişlerdir. Yani
Hayır, Resulullah'a komplo hazırlayan sahabe yok muydu? Tebük gazvesinden dönüşte o dar boğazda Resulullah'ı Allah korusun yani bugünkü tabirle diyorum.
O sahabe değil, münafıklar on, din
onlar sahabe değil.
Bravo, münafık işte.
düşmanı.
Yani sizin tabakat kitaplarında sahabeyi ona taksim etmişsiniz.
Tabii münafık, sahabe diyemeyiz onu tabii. Tabii tabii.
Birinci derece, ikinci derece, 12'ye taksim etmişsiniz.
12 derece. Tabii.
Şia da burada diyor ki her Resulullah'ı gören sahabe değildir. Sözünü duyan sahabe değildir. Biliyorsunuz Abdullah bin Übey Medine'de değil miydi?
Evet.
Resulullah'ın mescidinde namaz kılmıyor muydu? Uhud Savaşı'na giderken 300 kişiyi peşine uydurup geriye getirmedi mi?
Evet.
Münafık olduğuna dair Kur'an ayet nazil olmadı mı? İşte bu tarifte bizim ihtilafımız vardır. Yani ehl-i sünnet diyor ki kim Resulullah'ı görse, onun sözünü dinlese bu sahabedir. Şia da diyor ki hayır.
İmanlı olmak kaydı şartıyla tabii.
Eyvallah.
Tabii.
İman eder ise, teslimiyet içerisinde olursa o sahabedir.
Tabii imanlı olmak kaydı şartıyla.
Allah da ondan razı olsun diyor.
Sönmez Hocam çok bekledi.
Kim dese ki Şia imamlara vahyin nazil olduğuna iman ediyor, o iftiradır. Böyle bir iddiada bulunan Şia da yalan söylüyor.
Bir daha tekrarlar mısınız hocam?
Kim dese ki Şia Resulullah'tan sonra vahyin devam ettiğine, imamlara bu vahyin nazil olduğuna iman ediyor derse, yani Cebrail'in Allah'tan imamlara vahiy getirdiğine iman ediyor derse bu Şia'ya bir iftiradır. Asla ve kella Allah'ın kitabı sona ermiştir. Vahiy kapısı kapanmıştır. Cebrail yeryüzüne Resulullah'tan sonra inmemiştir.
Serdar Hocam bunun altı niye ısrarla çizdiniz?
Şunun için, eğer burada Hasan Hoca'nın kastettiği şey Kur'an'sa, evet, vahiyden kastettiğiniz bu anlamda Kur'an'sa bir sıkıntı yok. Ama vahiyden kastettiğiniz şey peygamberler Kur'an'ın haricinde de Allah'tan bilgi alırlardı.
Eyvallah.
Bu anlamda imamlar peygamberlerin haricinde Kur'an imamlar Allah'tan vahiy yoluyla, ilham yoluyla, sadık rüyayla ve benzeri yollarla ilham almıyordu, vahiy almıyordu derseniz bu Şia kaynaklarına ters düşer.
Onu söyleyeceğim. Evet. Şimdi bakınız, ben vahiy dedim bakın. Cebrail'in Allah'tan vahiy getirmesi anlamını söyledim.
Evet.
İlham meselesine gelince, bunun belki de en iyi bu sözümün müşterisi, güzel anlayanı Sayın Hocam olacaktır.
Estağfurullah.
Çünkü tasavvuf, bravo,
İlham haktır ama fetva kaynağı değildir.
eyvallah.
Yani fetva verilmez.
Tasavvuf erbabı olduğu için ilhamı en iyi anlayan budur.
Evet, estağfurullah.
Çünkü halede mürşitlerimiz var, ilham alıyorlar. Değil mi?
Ama dinen bağlayıcı mıdır değil midir hocam?
İlham bir delil evet. Değildir. Ama delil değildir.
Değil, fetva kaynağı değil yani.
Ama hocam dinen bağlayıcı mıdır değil midir
Doğrudur. Fakat değildir. Bakın
Ha, tabii
imamların?
ben de bunu söylüyorum.
tabii. Tabii.
Hasan hocam ittifak ediyor musunuz bu konuda siz?
İmamlar
Mesela
Sözlerini bitirsinler.
İmamlar Kur'an'ın dışında, Kur'an'ı anlamada, Kur'an'a amel etmede, Kur'an'ı tatbik etmede, Kur'an'ın dışında kendilerine ait hiçbir mesele söz konusu değildir. Hatta masumiyet meselesi de, Ehl-i Beyt imamların masumiyet meselesi de şu anlama geliyor. Yani düşünün, bir insan vardır ki Kur'an'ı anlamada asla hataya düşmüyor. Anlamada, algılamada asla hataya düşmüyor. İki, o anladığını, algısını amele dökmede, pratize etmede asla hataya düşmüyor. Üç, Kur'an'ın imani meselelerinde asla hataya düşmüyor. Böyle bir insan masum olmaz mı?
Şimdi
Çünkü Kur'an da masumdur. Yani Allah'ın ilmi.
müsaade buyurun. Tamam da şimdi bu masum ismet peygamberlere mahsus bir sıfattır.
Evet.
Biz onu şöyle ifade ediyoruz. El enbiya'u masumun vel evliya'u mahfuzun. Yani bizim şeyimiz o.
Eyvallah. Bize yakınsınız.
Yani
En iyi anlaşacak biziz galiba. <laughs> Evet.
bakın ama doğrusu olan budur. Yani peygamberler masumdur.
Sönmez Hoca'yı çok beklettik.
İsmet sıfatı onlara yakışır. Yani peygamber masumdur. Veli ise hani mürşid-i kamil veli ise o mahfuzdur.
Hasan Hoca, evet siz cevaplayın.
Kendimiz
Ha?
Es-Saffar'ın Basairü't Derecat isimli kitabına baktığımızda, Küleyni'nin kafisine baktığımızda bu tür rivayetleri görüyoruz.
Derecet.
Demek ki şu an Şia'nın İsna Aşeriye Şiasının makbul kabul ettiği kaynaklara da bu rivayetler sızmayı başarmış. Ama sonra ne oluyor? Bu tabi kabul edilecek bir şey değil. Bu insanı dinden çıkaracak bir şey. Sonraki İsna Aşeriye uleması bunun tutar tarafı olmadığını görünce, bunun ciddi bir itikadi sapkınlık olduğunu görünce, mesela İbn Babaveyh El-Kummi, Şeyh Saduk yani Tashihül İtikadı yazıyor. Aynı benzer bir şeyi Şeyh Mufid yazmıştır. Biraz da bunda Mutezile mezhebinin de etkisi vardır. Yavaş yavaş İtizal mezhebinin etkisine 3. Hicri asırlarda girmeye başlamıştır Şia. Ve bu görüşlerin tutar tarafı olmadığını görünce mesela Şeyh Saduk, daha sonra Şeyh Mufid, ondan sonra Şeyh Murtaza gibi büyük İsna Aşeriye uleması bunların yanlış olduğunu, bu rivayetlerin kabul edilmez olduğunu, Kendilerinin iman ettiği, kabul ettiği mushafın şu elimizdeki iki kapak arasındaki mushaf olduğunu açık ve seçik olarak kitaplarında yazmışlardır. Artık bu vakitten sonra biz İsna Aşeriye Şiasının, Caferilerin bu kitaptan farklı bir kitaba inandıklarını, bu kitaptan eksiltme ve fazlalaştırma yapıldığını iddia ettiklerini, buna inandıklarını söylememiz mümkün değil. Eğer söylersek iftira olur. Ama bunun başında bu tür şeyler vardı. Bunu kimse inkar edemez. Bugün Küleyni'yi açtığımızda görürüz. Besair Derecat'ı açtığımızda görürüz. Öbür kitapları açtığımızda benzer rivayetleri görürüz. Ama bunlar temizlenmiştir. Bunlar artık Şiiler tarafından kabul edilmemektedir. Yani bu
Bütün Şiiler demeyelim. Modern dönemde de Irak'ta Kur'an'ın tarifine dair yazılmış eserler var.
Evet. Hocam şöyle bir
Ahbariye Şiası.
Yani Ahbari Şiilikte var.
örnek vereyim.
Evet.
Şöyle bir örnek vereyim. Ayetullah Mirza Hüseyin Nuri Et-Tabresi
Mesela meşhur.
Hatta tabii 1320.
vefatı 1320
Evet.
1320.
Faslul Hitab fi isbat-ı tahrifi kitab-ı Rabbil Arbab.
Erbab, evet.
Başka kitaplar da var o konuda.
Evet, yok yani hani şeyden sonra yoktur.
Ama bu ya var tabii Ahbariye.
Şia içerisinde istikrara kavuşmuştur demek.
Burada iddia ediyor yani bu eserde yani açıkça.
Mesela Hasan Hoca hayır kesinlikle bu küfürdür diyor. Ama bir damar da var ki bunu kabul ediyor. Yani ilmi
Ahbariye
O damar işte Şia değil.
olabilmek için
Yani
dediğimiz bir kaynak var. Bunlar
Ahbariye bitmek üzeredir. Usuliler esas Şia'yı bu andaş.
ya bitmiştir belki de yani.
Bravo.
Mesela Abdülkahir el-Bağdadi kitabında El Fark Beyn el Fırak'ta Şiilerin Müslüman mezarına gömülmemesini söylüyor. Yani böyle bu kadar dar bir görüşle bu kaynakları eğer eleştirmeden alır da önünüze bugün hala Kum Havzası'nda Kuleyni okutuluyorsa, Sünni medreselerde El Fark Beynel Fırak başucu kitap olarak okutuluyorsa bugün gelinen nokta IŞİD ve
İşte kaynak kritiği bunun için önemli.
hocam
Şiilik ve Selefilik
Yarın
arada yalnız hocam önemli bir fark var.
çatışması olacaktır.
Özür dilerim. Önemli bir fark var. El Fark Beynel Firak kitabı bir yazarın, bir alimin kitabıdır. Kabul de edilir, reddidilebilir.
Ben hepsi için bunu kullanmak istiyorum.
Ama evet, ama mesela El Kafi'nin rivayetleri Caferilik'te hadistir.
Sadece onun için değil. Ha, o da ayrı bir tabii.
Yani dini nastır.
Hocam tümü değil.
Aynı kategoride değildir.
Yok, rica ederim, tümü değil.
Hocam şurada mesela şeyle ilgili o
Ulema diyor ki El-Kafi'nin takriben içerisinde bulunan hadislerin %30'u İsrailiyat.
Ya İmam Ayetullah Mutahhari öyle der mesela.
Evet, İsrailiyattandır diyor. Yani reddediyor.
Usuliler modern dönemde bazı.
şimdi
İmam Hümeyni rahmetli de demişti, bunu tasih edin, bunları çıkarın, atın.
benim zaten davet ettiğim, olmasını istediğim şeylerden bir tanesi de şudur.
Evet.
Ehli sünnette Zayıf hadisler, uydurma hadisler, sahih hadisler kendi içerisinde ayrı ayrı ayrılmış mustakil edebiyatlar oluşmuştur.
Evet. Tabii.
İşte uydurma rivayetlerin toplandığı kitaplar gibi. Ben isterdim ki Şia'da da böyle bir literatür oluşsun.
Var, tasnif var. Şia'da da var.
Yani mesela taklit mercileri Kafi'deki rivayetlerin sahih olanlarıyla olmayanları bize beyan etsinler. Desinler ki şu rivayetler sahihtir, şunlar sahih değildir. Biz de ona göre neyin din olup neyin din olmadığını oradan yola çıkarak bilelim.
Çok çok özür dileyeceğim, söz kimdeydi? İmam Rıza'nın bu sözünü
Hasan Bey'deydi.
Hasan Bey.
söyleyip öyle şey edeceğim. İmam Rıza aleyhisselam buyuruyor. Bakın hocam. La takbilu aleyna hilafel Kur'an. Bize Kur'an'ın hilafında bizden bir söz naklettikleri zaman asla bizden kabul etmeyin. Evet. Diyor. Fe inne. Çünkü bizden diyor bir hadis naklederlerse Kur'an'a ve sünnete ve muvafakate sünnete muvafak olmazsa diyor, biz onu Allah ve Resulünden onlardan taraf nakletmiş sayılmayız diyor. Yani Kur'an esastır bize.
Şimdi
Cafer Sadık.